VB kanalında herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Batuhan'la birlikteyim. Evet. Batuhan'la birlikte bugün Game Mode oynayacağız. Game Mode, Survivor işte, anlayın. Burada tahta, balta, taş, balta falan. Bu ne? Balçık topuymuş. Balçık ne? Çakmak mı? Çakmak taşı diyor. Neyse hadi gidelim arkadaşlar. Yeni maden dedi Batuhan bana. Yeni maden dediği için he tamam. İçerideydi madenler. Bayağıdır girmediğim için unutmuşum madenlerde olduğunu. Bir girelim bakalım arkadaşlar. Bakalım neler bulacağız madenimizde. Burayı biz kendimiz yaptık. Alışmışım ya. Şey yapmaya. Slash yapma dedi. O yüzden evet arkadaşlar. Bir saniye. Lan bana girdi oyun. Tamam. Evet arkadaşlar vesaire vesaire. İşte birlikte oynuyoruz. İkinci maden nerede Batu?
Ha?
İkinci maden nerede?
Bir dakika dur, ikimize de şeyleri yapayım da.
Tamam. Bu ne lan?
Aslında otomatik kapı şeyler onlar.
Ya o değil bu. Düğme ne? Hem bunlar basın plakası.
Ben al onu.
Ver. Versene. Heh, demir kazma. İyi, süper.
Bak.
Bana
Ya oyunun sesini kapat ya.
elindeki demir kılıç mı? Burası neresi lan? Tarımcılık dedi. Su mu? Odur budur sudur. Neyse. Nerede yeni maden lan?
Dur gideceğiz şimdi. Gel.
Hadi gidelim.
Sesini kapat.
Neyi kapatayım?
Oyunun sesini.
Müziğin sesini mi?
Oyunu.
He tamam. Ses kapalı, müzik kapalı, tamam. Senin sesin açık kalsın. Şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Kapalı.
Yeni madeni. Gördün.
İşarete bak be.
Ne?
İşarete bak be dedim.
Ha, evet.
Bir.
Gel.
<clears throat>
Sen kömürleri kaz.
Tamam ben bunlar bende.
Şöyle alalım.
Aa, buldum valla.
Ne buldun?
Yeni geldi.
Bir bak bakayım. Bak stick yapmayı unuttuk da neyse yaparız şimdi ya. Sorun yok. 6, 7, 8, 9, 10. 9 tane. 9 tane kömür var lan. <clears throat> Evet arkadaşlar. Böyle gelecek videolar bundan sonra. Ya böyle gelecekler derken arada bir böyle gelecek. Ben şurada dışarıdaki kömürleri de alıyorum. Şöyle topluyorum.
Ben madenin sonuna geldim.
Geldin mi? Kaz.
Aa, şimdi dur. Öbür madene girek mi? Bir tane daha var.
Dur. Şu kömürleri alak da önce. Evet. Neredesin sen şimdi?
Ben yukarı doğru çıkıyorum.
Tamam bu kadar da yeter yani. 28 tane oldu beyler. Tamam işte. İyi böyle.
Gel.
Geldim. İkinci burada bir şey yokmuş ama.
Öbürü nerede ya?
O zaman boşa duruyor burada. Kaz buraya.
Aa burası ya. Yok pardon burada değil ya.
Çakıl la bunlar. Dur ben şuradan birkaç tane et alıyorum dur. Çift atalım. Evet. Neredesin oğlum?
Dur bekle.
Kafanı çıkart kafanı.
Aa arkandayım.
Tamam gördüm seni.
Burada bir yerde. Aa burada.
Tıraş ediyorum lan ağaçlar.
Bak buraya nasıl ineceğiz?
Nereye ineceğiz?
Oğlum baksana aşağı.
Su var mı orada su? Dur bakayım.
Var. Yok var.
Bırak bana şimdi.
Oğlum ölüyorsun ölüyorsun.
Tabii sus. Gel yanıma, demir var bir sürü.
Oğlum çıkacaksa nasıl çıkacağız ama?
La çıkarız. Bak Batu.
Ne?
Suyun olduğu yere atla.
Bak oğlum atlamam mümkün değil mi? Nasıl çıkacağız?
Ya çıkarız, taş falan toplar çıkarız Batu yine. Yol vardır belki, yürü gel atla suyun olduğu yere.
Çık atladım.
Allah! <laughs> Ay bir de suyun olmadığı yere düşüyormuşsun. Tamam bitti. Ne 7 tane demir var şu an bende. Evet. Part 2'yi de çekeriz.
Önümden çık.
Ya oğlum yaptığı işi var ya. Aa, çıktım. Senin torç var mı?
Ya.
Ver bana biraz.
Hala.
Kaç? La torç 30 tane tamam. Evet. La çık. Şöyle dur desem.
Sen gelirsin oğlum şimdi.
O demir mi buldun yine? Tamam ben de şuralara kazıyorum hacı.
Ben burayı topla. Oha. Baya var la burada. Ya baksana. Ya biz bir şeyde peki yaptık ya.
He.
Ya bundan sonra modern evlere de başlarız değil mi?
Başlarız oğlum yani sorun yok.
Kaç tane demir oldu? Ya bak,
Bende 7 tane var şu an.
gel şimdi çıkmaya nereden çıkacağız ona bakalım.
Şimdi bende 13 tane taş var birader.
Dur şuradan tırmanı tırmanı gel.
Taş topla taş.
Şu kömürleri de alak mı?
Oradaki kömürleri sonra alırız. Taş topla sen şimdi.
Kanka.
He.
Benim kuzen de geliyor.
Şimdi kuzen mi?
Aynen.
Hangisi?
Şimdi gel gel yukarı gel bak köprüyü falan da yaptım en azından kolay çıkarız.
Cengiz mi geliyor?
Gel yukarı. Yani yukarı gelsen ben de 28 tane var ben yukarı çıkarım ya.
Geldim.
Hatta dur biraz kazak direkt ben yukarı öyle şimdi.
Bende 48 tane var oğlum ya. Benim için sorun yok.
Sen bir dakika bekle ben de toplayayım biraz.
Demir mi? Vallahi demir buldum.
Yok, kal. O değil de evde 64'lük var, 64'lük var, bir de şunu topluyor.
Senin kuzeninin sesini duyuyorum ha. Geldiler tamam. Bak geldiler.
Bak yüksek bir yerden başla tırmanmaya.
Batu.
Ha.
10 tane demir oldu şu an bende.
Vitamindir.
Geldiler. Sizin evdeler şu an. Vallahi buldum.
Ben tırmanmaya başladım.
Sen tırman ben gelirim şimdi. En basiti ben senin yanına ışınlanırım oğlum. Yani o kadar da sorun etmeyin.
Tamamdır benim. Ya kardeş yapmamız lazım.
Çıktın mı sen? Çıktın mı? Sen yat.
Yukarı çık hemen gel yanıma. Ben yapacağız.
Tamam bir şey yok.
Yukarı mı bilmiyorum.
Ne buldun?
Sağdan yanıma ışınlan ya.
Oğlum o kadar çok demir buluyoruz ki normal geliyor artık.
Ya sen yanıma ışınlansana kardeşim.
TP yap.
Nerede?
Gel.
Heh.
Şuraya bir tane taş koysana, var mı elinde?
Dur.
Tamam baba.
Oğlum sen çakıl koyuyorsun, ne yapıyorsun? Evet, köşede.